Demir yıka.
Günaydın herkese. Bugünden yeni vlogdan herkese selamlar arkadaşlar. Şu benim tabağım.
Merhaba.
Merhaba.
Ela 5 yaşında artık ben de giyeceğim.
Evet kızım.
Çok az kaldı.
Şimdi burasında çamaşırları topladım. Burada az önce İnci yatıyordu. Hiç kaldırmadım. Kusura bakmayın yani. Şu benim. Şu Murat'ın. Bu Sıla'nın. Bu da İnci'nin değil mi? Bunu ortak hepimiz yiyeceğiz. Bunu da Murat'la İnci yiyor. Ben yemiyorum. Değil mi Sıla?
Ya anne bu löp löp tabak.
Günaydın. Evet, löp löp. Hadi bakalım. Günaydın. <laughs> Tipe bak. Şimdi bunları yiyelim. Bir güzel günümüze başlayalım. Evet, bu bir gün sonra kaç kilo vermişiz?
Bak.
87.4 ama dün kaçtı?
88.7.
88.7'den 87.4. Çok iyi. Oğlum insan gibi yemiyorduk.
Bir de ben gece de yedim.
<laughs> Gece, sen gece bir de tavuk yedin ama gündüz yiyememişti. Protein. Onun o Murat, onun. Çok mu dağıtıyor?
Oğlum bunlar vurup duruyor.
Koy. Şimdi ben bakacağım. Dün 67 idim, bugün kaçmış? Bakacağım şimdi.
Çatalla da kesebilirsin. Mesela göstereyim sana.
65.9.
Çatalla.
Evet, sabahtan tavuk suyu çorbamı yaptım. Bayağı da yağlı bir tavuktu. Bime geliyor. Boles köyüm diye. Boles köy diye bir tavuk geliyor markası. O şekilde çok yağlı oluyor. Bir de onun şöyle patatesle birlikte butlarını, pirzolasını, kanatını koydum, pişiyor. Şu an saat 12'yi geçiyor. Hem öğlen yemeği niyetine yeriz, hem eşim de onu işe götürecek ya da yiyecek gidecek, bilmiyorum. İşte böyle erkenden sağlıklı yiyeceklerimizi de hazırladık. Arkadaşlar şimdi Murat'a şöyle kavanozda tavuk suyu çorbası koydum ama 5 kepçe koydum. Bir dilim ekmek var burada, bir tane kaşık, bir tane muz, iki tane havuç. Bu kadar. Bu kadar. Bundan başka bir şey yiyecek mi? Yiyemez. Çünkü evde de tavuk yedi. 3 parça tavuk yedi. O şekilde yani yoğurt yedi. Ben de şimdi arkadaşlar ben de 2 kepçe tavuk suyu çorbası, bir dilim ekmek, bir de şöyle 3 parça tavuk, acaba yanında da patates çok mu olur bilmiyorum. Böyle dolu dolu tabak oldu yani.
Bakalım. Yiyemezsem kalır akşama. Evet. Yemeğimi yedim. Çok şükür doydum. Çok acıkmıştım. Saat çünkü şu anda 2. Yemekten sonra bir bardak kefir içeceğim. Bilmiyorum kefir acaba yemekten önce mi içiliyor, sonra mı içiliyor, sabah içmek mi daha iyi, akşam içmek mi daha iyi? Hiçbir bilgim yok açıkçası. Ama günlük kefir hakkımı şimdikten yana kullanıyorum. Saat 2. Akşam yemeği için de yine evde şu anda sadece çorba var. Başka sağlıklı ne yiyebilirim? Bolca bir salata yapsam aslında olur. Ama salatalık malzemem yok. Sadece havuç var. Domates var. Başka hiçbir şey yok. Düşünüyorum ama hiç yani şu anda evde sebze tarzı şey yok. Pazara gidemedim. Neyse arkadaşlar. Akşama akşam düşünürüz. Şimdi kefirimi içeceğim. Sonra gün içinde şekersiz kahve içebilirsiniz. Yeşil çay zaten içebilirsiniz. Bolca su içerek midemizi dolduracağız. Onun dışında şimdi Sıla uyuyor ya. Şöyle bir dinleneyim ya. <laughs> Spor da yapamıyorum. Bu arada spora daha başlamadım. Bilmiyorum yapar mıyım? Şu anlık diyetten devam yani. Hatta bugün var ya az önce kayınvalidem poğaça yapmış. Bir kokuyor, bir kokuyor, bir güzel. Dedim ki hayır yemiyoruz. Murat da yemedi. Şimdi o işe gitti. Ben İnci'yi okula bıraktım. Sıla uyuyor. Uyandıktan sonra işte iş güç derken parka gideriz belki akşam. Bir ay dayanın. Bir ay sıkın dişinizi, tamam mı? Bir ay sonra herkes sonucunu yazacak. Herkes şimdiden başladım yazsın bana, tamam mı? Takip etmiyorsanız da takip ederseniz çok sevinirim bu arada. Birlikte yaza hazırlanalım. Yazında rahat rahat üstümüzü başımızı giyelim. İstediğimizi yiyelim. Yazın çünkü gezmeye gidiyorsun, bir yerlere gidiyorsun, kek yapıyorsun, poğaça yapıyorsun, pikniklere gidiyorsun. O zaman insan yiyememezlik daha zor oluyor. Bence şimdi tam yaza adım atmadan önce hep birlikte başlayalım diyete. Arkadaşlar saat 4'e geliyor. Bir tane kırmızı elma yiyeceğim şimdi de. Ondan sonra akşam kaç 5'e doğru da en son çorbamı falan yerim. Onları da çekerim size. Şimdilik bir tane elma yiyeceğim.
Arkadaşlar şu an saat bakayım tam 4.30-5'e geliyor. Çok az, gördüğünüz gibi çok az bir zeytinyağı koydum. Şimdi bu zeytinyağında 2 tane yumurta kıracağım. Akşam yemeği olarak bunu yiyeceğim. Protein olarak. Bir de şu şekilde tavuk suyu çorbası var. Bunu içeceğim. Yanında da bir dilim ekmek yiyeceğim. Tabii bu yarım. Bunu bir dilimini düşünün. Bugünü bu şekilde kapatacağım. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü yemek yok. <laughs> Şu anda hazırlayacağım bir yemek yok bu saatte. Diyet yapmasaydım hemen bir bulgur, bir makarna kesin yapardım yani, öyle <laughs> söyleyeyim, ama şimdi diyette öyle bir şey yiyemeyeceğim için. Hemen şunu dökelim. Tamam. Salatam da yok. Salatalık hiçbir malzemem de olmadığı için bu şekilde idare edeceğiz. Ama şöyle bol bir yeşillik olsa yanına 2 tane yumurtayı haşlayıp içine döksen efsane olurdu bir akşam yemeği için. Hem hafif olurdu salata. Neyse şimdilik çok az zeytinyağı koydum. Bu şekilde yumurtamı pişireceğim. Yiyeceğim. Yanında da 2 kepçe tavuk suyu çorbası ile birlikte. Arkadaşlar çok fenayım. Öğlen 2'de yedim ya. Tavuk suyu çorbasıyla tavuk, fırında tavuk. Üstüne de kefir içtim ya. O kefiri içtiğimden beri acayip bir midem şiş. Midem ağrıyor. Aşırı derece böyle dolu, böyle öyle söyleyeyim. Çok ağrıyor midem, bilmiyorum. Sonrasında ben kefiri içtim biliyorsunuz. Sonra elma yedim biraz. Sıla da yedi. Ondan sonra da halen daha aslında ağrıyor mu? Daha iyiyim. Şu anda saat zaten 8.30'a geliyor. Şey yaptım. İnciyi almaya gittim. Geldim. Asla aç falan değilim zaten. Midem çok rahatsız. Bilmiyorum niye öyle. İnci parkta oynattım. Akşam 7 gibi geldim eve. Birazcık uzandım. Şimdi kalktım. Çocukların yanında oturuyorum.
Sadece su içiyorum şu anda. Başka hiçbir şey içmeyeceğim. Yani kahve falan da içmeyeceğim hiçbir şey. Sadece su içeceğim. Bugünü bu şekilde kapatacağız. Bilmiyorum kusar mıyım? Hiç bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Sanki böyle de kusacakmışım gibi gece yarısı. Neyse arkadaşlar, bu vlogu da burada kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Birlikte zayıflayacağız. Birlikte bayrama hazır bir şekilde gireceğiz. Tamam mı? Ondan sonra bayramda baklavaları <laughs> üçer üçer götüreceğiz. Tamam mı? Bakın. Bak eğer ki şimdi yemezseniz o zaman baklavayı içiniz rahat rahat yiyemeyeceksiniz. Böyle elbisenizi giyeceksiniz kızlar, tamam mı? Elbisemizi incecik giyeceğiz, gezeceğiz. Baklavaları da rahat rahat yiyeceğiz. Ay sen zaten çok zayıfsın, dikkat et. İşte ye diyecekler, biz de bol bol yiyeceğiz, <laughs> tamam mı? Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Benim
Bizi takip etmeyi unutmayın.
unutmayın. Tinkini atmayı unutmayın.
<laughs> Bacağıma oturdu. Dur şuradan çekelim.
<laughs>